Getir yemekte bugün bir sipariş gerçekten uyguna geldi. Komagene çiğ köfte 2 al 1 öde. Sepette de düştüğünü gördük. Şu anda aktif siparişte. Fırsat çarkından bugünlerde Getir Mahalle 100 lira çıkıyor ama hiç Getir Mahalle'de de Sakarya'da hiçbir şey yok. İki tane dükkan var birisi. İkisi de herhalde kedi köpek pet shop deniyor değil mi? Pet shop üzerine. Evet. Sipariş hazırlanıyor. Sipariş detayı. 100 lira indirime düştü gördüğünüz gibi. Ultra bir de ayranıyla beraber. Evet. Şu 20 lira indirim var. Bunu yemek sepeti, yemek getir yemekte bunu kullanmadık. İlk siparişten 100 lira indirim. Pasaport pizza. Bunu kullandık mı bilmiyorum. Bakmak lazım. Burada da bazı siparişler indirimler var. Örneğin müdavim 50 lira, 50 lira, 50 lira, sonra 4'ünde 100 lira. Köfteci Usta var. Usta dönerci de var. Ne Komagene'den 2 al 1 öde şimdi 115 lira diyor. Gerçekten de öyle. Biz 100 lira ödedik. 140 lira ödedik ama bizimki ultra. Yani iki tane çiğ köfte 140 lira, 70 lira, 70 lira. Ekstra lavaş söyledik. Lavaş olmasa 130 lira. 6 tane lavaş, 3 tanesi 5 lira, 2 tane olduğu için ekstra lavaş. Bugün çarkı çevirmiştik herhalde. Evet. Getir çarşıda bir şey de yok. Tekrar kontrol ediyorum. Getir çarşıda ne var? Paticik. Poryo bu çiçek üzerine. Bu da ileri tarih teslimata gitti. Flowers. Evet, çiçek. Yani kaç paraymış çiçekleri de. Bayağı da pahalı çiçekler ya.
Bayağı da orkidesi. 1500 lira diyor. Ciddi manada pahalı. Evet.